İstanbul ölçeğinde yaptığımız her faaliyet aslında kılcal damarlara kadar gidebilmesi için mahalle ölçeğinde çalışılması gerekiyor. Nedir bu mahalle ölçeğinde? Muhtarlarımızın olduğu, okullarımızın olduğu, okul aile birliği başkanlarımızın olduğu, din görevlilerimizin olduğu, mahallede özetle 7/24 yaşayan, mahalleliyi herkesten daha iyi bilen bir çekirdek ekip oluşturmak istiyoruz. Kaymakamlığımızın, belediyemizin, diğer kamu kurum ve kuruluşların vereceği destek, Yeşilay'ın, Kızılay'ın vereceği destek, sivil toplum kuruluşlarının, hayırseverlerin vereceği destekle mahalle ölçeğinde toplumumuzda, hemşerilerimizde hem farkındalığın oluşması, hem yapılan hizmetlere daha çok sahip çıkılması, hem de ihtiyaçların daha çabuk tespit edilip olabildiğince de çözülmesini arzuluyoruz.